Değerli dostlar, dün biliyorsunuz bir Cumhuriyet Savcısı uğradığı saldırı sonrası maalesef hayatını kaybetti. Bunun üzerine maalesef yine AKP'li yandaş ve troller, yani bir ölüm üzerinden dahi hemen bir kamplaşma, bir hedef gösterme, bir yanıltma çalışmasına anında girdiler. Bakın, olay üzerine İstanbul Cumhuriyet Savcılığı açıklama yapmasına rağmen, bakın aralarında husumeti olan şahıs tarafından diye açıklama yapmalarına rağmen, işte biliyorsunuz CHP ile ilgili, İstanbul Belediyesi ile ilgili süren bir yargı süreci var. Özgür Özel'in bununla ilgili savcıya dair ifadeleri var. Bu konuyla ilgili savcıya dair yaptığı ifadeleri alıp işte savcılarımız hedef gösterildi, bundan dolayı bakın bu sonuç oluştu. Hatta ve hatta birisi algıyı o kadar abarttı ve o kadar yalana gitti ki ve bunu hep hatırlatmak durumundayız. Bir insan ölümü üzerinden bunu yapıyorlar. Ve kalktılar, dedi ki Çağlayan Adliyesi'nde bir savcımız öldürüldü. Savcı adliyede öldürülmedi ki. Çağlayan Adliyesi'nde görev yapan bir savcı bir mekanda öldürüldü. Ve sonra ne oldu? O şahısla savcının zaten tanıştığı, zamanında işte bir mekandan bahsediyor. Savcının o mekanda sürekli bulunduğu, emniyet yetkilileri bu konuda yalanlama yapsa da savcının sosyal medyadan bu mekanla ilgili sürekli paylaşımlar yaptığı görülüyor. O şahıs da o mekanda çalışıyormuş zamanında ve onunla beraber fotoğrafları da ortaya çıktı ve işin daha da vahim tarafı, bu şahsın birçok suç kaydı var, hapis yatmışlığı var ve savcının işte sürekli gittiği mekan mı, sahibi olduğu mekan mı, basın ya medya bu mekanın savcıya ait olduğunu söylüyor, emniyet olmadığını söylüyor ama dediğimiz gibi bu savcıya yakın bir şahıs, bu suçları da barındıran bir şahıs işte savcıyı maalesef öldürüyor. Buradan yola çıkıp bu bilgiler ortaya çıkmasına rağmen işte Özgür Bey hedef gösterdi, bu olay oldu diye ya bir ölüm üzerinden dahi böyle kamplaştırmaları. Nereye hatırlıyoruz? Kabataş'ta başörtülü bacımıza saldırdılar yalanı, camide içki içtiler yalanı. İşte bu yalanlar ve tarihte birçok yalan, yok camiyi ahır yaptılar, yok işte şapka taktığı için insanlar idam edildi filan şeklindeki yalanların, tarihte bugündeki yalanların benzerini bu olayda da üretip hemen ne yapıyorlar? Toplumu ayrıştırma, bir algı çalışması. İşte resmi makamların açıklamaları bu yönde ama AKP'li troll ve yandaşların açıklamaları bu yönde. Saygılar sunuyorum.